Hadi bol şans.
Evet, hadi görüşürüz. Kırmızı Oda'ya Suat Bey'i çağırmak istiyorum.
Kardeş ne istiyorsan yaptır, tamam. Ne istiyorsan onu yaptır.
Tamam, ben yaptırırım bak, baştan söylüyorum, gönül koymak yok.
Tamam.
Hadi Suat abi bana bir gelsin de bak.
Ama yani bizim yapabileceğimiz bir şey olacak.
Yaparsın yaparsın, merak etme.
Suat abi ellerin üstünde yürüteceğim burada.
Sen buraya geçsene Gökhan'ın yerine.
Evet, Adnan.
Adnan. Ben söylüyorum, ben o oynamıyor, ben.
Aynen.
Tamam hadi.
Evet.
Söyle.
Ben de öğreneyim ne oldu.
Şöyle bir etrafında bir gezeyim. Şöyle bir etrafında bir gezeyim. Sen bana neler yaptırmıştın? Adnan?
Vallahi senin söylediklerini yaptırdım kanki. Sen bana ne yaptırdıysan onu yaptım.
Dur bakayım.
Niyet niyet yedirmez herhalde.
Suat abi sen pişman olmuşsun
Ne yapayım abi ya, şimdi ne kullanayım? O bana ne
Adnan? Sen bundan bana yedirmiştin değil mi? Hem de gelinler evinde. Oraya yollayamıyorum seni ama tadını hep merak ettiğini biliyordum. Isır bakayım kardeşim.
Çürük ya. Daha
Çürük değil, çürük değil, çürük değil. Taze öyle. O hormonsuz olduğu için öyle küçük. Isır, ısır.
Dayı benim aklıma çok kötü bir şey geldi ya.
Bu iş anlaşıldı.
Hadi.
Bana gelene kadar oynanacak bu yani.
Hadi. Hadi ısır. Bir dakika abi, çekilin abi.
Fikir verme.
Suat abi. Sen ısır.
Adnan desene.
Isır abi.
Allah'ım çok şükür. En son kurtardım.
Isır. Abi bak ben nasıl Ben nasıl gittim?
Oyna, sen de oyna. Sen de oyna, sen de
Bak,
Tamam tamam.
Vallahi oynamam.
Oğlum keyfin gelsin biraz yerine.
Ben nasıl gittim?
Ben bakıyorum size, vallahi.
Konuşma kardeşim.
Bir şey
Isırsana şunu. Muhatap olmasana şunu. Isırsana şunu.
Sen bak böyle üzgünken valla.
Bak dürüst olur musun? Bak.
Yapasım gelmiyor.
Eğleniyorum ben, eğleniyorum.
Hadi kardeşim. Bir ısırık alacaksın ya. Fazla bir ısırık al. Isır ısır. Zor ısırılıyor. Ben denedim.
Oha oğlum.
Bakayım. Tamam yeterli ya. Çiğne çiğne yut onu şimdi benim gibi.
Aa yutmak olmasa abi kurt yapar.
Ben yuttum abi, ne kurt yapması ya. Kaldır oğlum kafanı, bir halk görsün seni ya. Aa, nasıl bir delikanlısın sen, sözünde durdun ya. Çiğne çiğne. Şöyle <laughs> şöyle gel.
Geç oraya Şahin.
Tadı güzelmiş ama.
Şahin. Şuraya geç.
Şu an mutlu oldum ya.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Gene çok güzelsiniz.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Siz de sağ olun. Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Teşekkür ederim çağırdığınız için. En azından orada hiç gelemeyecek adamlar var. Onlardan şanslıyım şu an. <laughs> Evet.
Hiç gelmeyenler mi var orada? <laughs>
Hiç gelemeyecek adaylar var.
Neden?
Yani Metehan'ı kim çağıracak diye merak ediyorum mesela. Ya da öbür yeni gelen arkadaşımızı. Onun için ben şanslıyım yani. Şu an buradayım.
Evet. yani.
Teşekkür ederim size.
Metehan son çırpınışta mı? Gamze gitti.
Metehan çok enteresan bir arkadaş.
Ha, Metehan Hazal'a gelen.
Evet. Çok enteresan bir arkadaşımız. Gerçekten şaşkınlık içinde izliyorum onu. Evde hiç huzur kalmadı.
Çok mu tartışma çıkıyor?
O kadar akıl vermeme rağmen, o kadar uyarmama rağmen, yani bazı şeylerini düzelt dememe rağmen o
Biraz zamana bırak istersen, boş ver.
ya ben bıraktım zaten de ama tartışmalar dozunu aşıyor.
Hı hı.
Çok kötü şeyler olabilir evde. Ve bugün bir iki sefer yaşadık bunu.
Hmm.
Huzursuzluk beni çok şey yapıyor, üzüyor. Bir de şey oluyorum yani bütün enerjim düşüyor.
Yani insanı,
Evet.
yani evin de huzuru kaçmış oluyor.
Tabii.
Hı hı.
Yani aynı ortamda yaşıyorsun. Oradaki gerginlik otomatikman sana yansıyor. Ben bu kadar huzursuzluğa alışık değilim.
Ama çocuk kararlı geldiyse ne yapsın?
Ya tamam da onun uğraşacağı bence Hazal. Semih değil. O Semih'le uğraşıyor. Hatayı orada yapıyor.
Semih'i devre dışı bırakacak ki Hazal'ı alsın.
Ama gitsin Hazal'a jest yapsın, gitsin çiçek alsın, gitsin böcek alsın, bir şey yapsın. O gidiyor Semih'e dalıyor. Semih'e ters laf söylüyor.
Hmm.
O da parlayan bir çocuk. Birazcık agresif. Direktman olaylar farklı yere geliyor. Ya boş verin siz onu beşi de. Biz ne olacağız böyle? Bizim bir tane adayımız da gelmiyor. Biz kaldık birbirimize gibi geliyor bana.
Ne olacak?
<laughs> Ay, vallahi şaşkınlık içindeyim yani.
<laughs> Bilmiyorum ne olacaksa.
Şey yapanlar, destekleyenler fazlasıyla var. Şimdi ben de bir laf dedim, o lafımı da <laughs> yiyemiyorum işin açıkçası.
Ha.
Yani dostuz dedim.
Destekleyenler evde mi?
Yani evdekiler gırgır geçiyorlar da dışarıdaki insanlardan şey yapanlar var.
Damatlar evinde mi? Ha, dışarıdaki insanlar da anladım anladım, duydum.
Ondan sonra ben de bir laf dedim, o lafımı da yiyemiyorum şimdi. Biz gene dostluğa devam edelim.
<laughs>
<laughs> Zaman ne gösterir bakacağız.
Evet evet, zaman akışına bıraktık.
Neyse bunları tekrar konuşuruz.
<laughs> İnşallah.
Ben çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de. Ben de teşekkür ederim size.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Buyurun.
Öyle yemem ya.
Çok kötü ya.
Dik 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 kafana. Dik kafana.
Yemin ediyorum var ya.
Ben olsam Allah'tan Gökhan İstanbul'da ben olsam ağzında kırırım bunu yumurtayı. Aç ağzını kırırım.
Aklıma gelmedi gerçek kırardım.
Ağzında kırdım yani.
İç onu iç hadi. Hadi dil atma, dil atma hadi. Hadi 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 hadi.
Hepsini içiyorum.
Hepsini hepsini. Abi bak sesine iyi gelecek hadi.
Çok pisliksin Gökhan.
Direkt yut. Direkt yut. Evet.
Abi herkes yapacak bunu ama bak.
Ya böyle bir şey yok.
Oğlum ne yaptın sen?
Bunu herkes yapacak.
Nasıl?
Yuttun mu?
Yuttum abi, komple lop diye geldi.
Oy. Tamam bitirek bu oyunu, bitirek hadi gel gel.
Benim midem bulandı baba.
Gel bitirek bitirek, midem bulandı.
Bu oyun bitmeyecek.
Geç geç.
Gökhan hadi bitirek oyunu, bitirek gel gel.
Bak çok ayıp ama yaptın. Bak bu saatten sonra bir şey gelirse ben yapmam bak.
Gel gel doğru söyle gel.
Delikanlı olayım.
Gel gel doğru söyle.
Başım ağrıdı gülmekten ya.
Fikri ben verdim böyle yapayım.
Nasıl?
Abi ne? Abi ne söylüyorsun?
Ay.
Gökhan gelse yaptırmaz ya.
Aha. Dur ben çeviriyorum. Bırak o çevirsin al.
Şahin çevirsin Şahin.
Senin şansın.
<laughs> Şahin de geliyor.
Benim şansım yoktur ya.
Biliyoruz onu falan.
Oo.
Oo.
İki tane kırdım. Gel ağzında kır
Aa!
Bak.
Güzel hadi hadi.
ağzında.
Ağzına
Ağzında kır. Gel ağzında kır.
Bir saniye bak. Ben yapmadım mı?
yaptın. Bak delikanlı gibi yaptı şimdi Gökhan.
Şimdi buraya oturuyorsun Gökhan'cığım.
Su of.
Öyle bir şey yok. Ben kendim içerim.
Geçmiş olsun kardeşim.
Kendim içerim.
İçmek yok.
Ne?
Keşke içsen. Bunu ağzına kıracaksın.
Ya.
Abi yapacak bir şey yok.
Kıracağım sadece değil mi? Ama kırmayayım, yutayım.
Diye kıracaksın.
Yutayım ben direkt suyunu.
Abi çatır çatır kıracaksın bunu.
Ver.
Ağzına lop diye düşecek böyle. Görelim abi.
Ağzına sokup mu kıracak?
Dur bekle.
Ağzına sokup mu kıracak?
Allah Allah.
Ha, ağzına sok, ağzını ısır, kır. Hani ağzına falan gitsin yani.
Oo, bu da kötü.
Yap yap Gökhan.
Şap diye diyecek.
Gökhan yiyor mu zaten?
Dur dur bir görelim abi. Yok bir şey diyeceğim.
Ağzına komple sokuyor.
Elini sürme hiç. Ağzına bırak ve öyle tut.
Ne yapacağım? Havaya atıp böyle tutacak mıyım ağzıma? Ne yapacağım?
Yok bak ağzına koy onu önce, ağzında kalsın.
Allah Allah.
Kalsın, ellerini çek şimdi. Heh, ısır.
Böyle komik duruyor oğlum.
Tamam küçüğünü al, küçüğünü al.
Yo çok. Niye daha küçük mü?
Küçüğünü al, tam ağzına sığsın. <laughs> Farkında değil, yapıyor da. Ben yapıyorum.
Evet. Ay. <laughs>
Bunda ne var?
Bak bunu hayatta yapmazsın.
Bunda bir şey yok ki.
Hayır bunda hiçbir şey yok ki.
Sen içtin oğlum.
Sen bir şey var dedin ya onu.
Heyecan yaptı bir de.
Ağzına kır dedim yumurtayı ağzına.
Allah'tan ye iç demedi ha.
Dişlerinde kır dedim. Bak aç aç ağzını dişlerinde kır. Akıl. Bildim.
Hani
<laughs>
Kır.
dişleri öyle kır, ağzını...
Ağzına kır dedim. Sen niye öyle yaptın oğlum?
Ben de yalandan yere yapıyorum ki hani inşallah kararını değiştirmez bilmem ne yapmaz.
Ne adamsın ya Şahin.
Nasıl adamsın ya?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.